Baban geliyor.
Ne var ya, ne var? Ne istiyorsun benden? Bir düş yakamdan ya, bir düş yakamdan ya.
Oğlum, bu yoldan vazgeç. Bak bizi üzüyorsun. Anneni üzüyorsun. Annem merak ediyor. O yüzden dön evimize. Doğru yola gel. Bu yollardan vazgeç. Ne olursun. Üzme bizleri.
Ya git baba ya, git ya. Git beni bir rahat bırak ya.
Bırakamam. Sen benim evladım.
Bırak beni baba, rahat bırak beni ya.
Sen benim canımsın. Bırakamam.
Ya bir git ya.
Ne yapıyorsun sen lan? O senin baban, ayıp değil mi sana be?
Karışmayın benim işime ya.
Kardeşim o senin baban baban. İnsan böyle bağırır mı babasına? Otur oturduğun yere.
Ahmet, Ayhan doğru söylüyor, o senin baban. Bu yaptığın ayıp kardeşim.
Siz niye karışıyorsunuz ya?
Yazıklar olsun be. Senin gibi evlat olmaz olsun ya. Gel kardeşim, kendine gel. Gel.
Efendim Ali.
Kardeşim, sana üzücü bir haberim var.
Hayır olsun inşallah.
Maalesef Şevket'i kaybettik.
Biri gitti biri geldi arkadaş, ben anlamıyorum ya. Ne istiyorsun? Ya yakamı bırakın artık, bırakın ya.
Sen adam olmayacaksın lan. Şerefsiz. Bırakın lan beni. Kaybolun lan. Kaybolun. Kalk lan. Şerefsiz. Bak orada. Git.
Ne var ya, ne var? Ne istiyorsun benden? Bir düş yakamdan ya, bir düş yakamdan ya.
Bu yollardan vazgeç. Ne olursun. Üzme bizleri.
Baba hakkını helal et.